Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve usalli ve usellim ala seyyidil enbiya'i vel murselin seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahabetihi ecmaîn. Bu ayet-i kerimenin Asr suresinin içerisindeki illellezîne âmenû ve amilu's salihat. Salih amelin içerisinde arkadaşlar, bu dünya hayatında Yüce Rabbimizin bizden farz olarak veya vacip olarak istemediği ama onu yaptığımız zaman Allah'la aramızın düzeldiği amellerdir bunlar. Bakın şu anda aktüel olarak önümüzde her birimizin sabırsızlıkla ben de bu kampanyaya katılayım, ben de o sevaplara nail olayım dediğimiz infak kampanyamız var. İnfak kelimesi arkadaşlar, nifak kelimesinden türediğini söyleyen alimlerimiz var. Nifak iki yüzlülük demek. İki yüzlülükten kurtulmanın tek yolu Allah için vermektir. Allah'ın razı olduğu işlerde parayı kullanmaktır. Yani Aleyhisselatü Vesselam'ın o meşhur hadisinde kıyamet günü o meydanda toplanan herkes beş tane sorunun cevabını vermediği müddetçe o meydandan ayrılmayacak diyor. Onlardan bir tanesi de parayı nerede kazandın? Bir başkası da nereye harcadın? Beş soru var. İkisi nerede kazandın? Nereye harcadın? Ömrünü nerede tükettin? Gençliğini nerede tükettin? Bildiklerinle amel ettin mi? Bu beş sorunun içinde önemli iki soru bizi ilgilendiren tarafıyla parayı nerede kazandın? Yalanla, dolanla mı? Üç kağıtla mı? Yalan üzerine bina ederek mi? Yoksa helalle mi? Allah'ın sınırlarının aşıldığı yerlerde mi çalışarak? Yoksa helal dairesini gözeterek mi kazandın? Bu soru da sorulacak. Bu kadar da iktifa edilmeyecek. Ve kazandıktan sonra da nereye verdin? Kime verdin? Kimin için kullandın? Camilere mi verdin? Külliyelere mi? Medreselere mi? Yetimlere mi? Başlarını okşayarak mı? Hastalara mı? Allah yolunda ki imam hatip liselerine mi? Hafızlık kurslarına mı? Camilere mi? Nereye? Parayı nerede kullandın? Yoksa sağda solda geceni gece yaparak eğlence kulüplerinde mi paranı harcadın? Veya Allah'ın yasak kıldığı haram olan şeylere mi o parayı saydın? O parayı yaktın veya haram olan bir şeyi onunla içtin gibi. Aklınıza ne kadar haram geliyorsa. E Allah bunu soracak. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tabiriyle diyor ki vallahi herkes bu beş tane sorunun cevabını vermedikçe o meydandan ayrılmayacak.
Edindiğimiz her bir kuruşun hesabını vereceğiz. Nereye harcadık? O yüzdendir ki infak adam olmanın adıdır. İnfak Allah için verip, Ya Rabbi sen bunu bana yüklemedin ama ben bunu senin rızan için veriyorum demenin adıdır. Ya Rabbi Hollanda'daki şu camiye verdim. Japonya'da, bakın Japonya'da bu sene o infak projesinin içerisinde Japonya'daki camimiz var. Japonya'daki o eğitim kültür merkezine ben verdim. Ki hayatımızda belki oraya hiç gitmeyeceğiz. Görmeyeceğiz de. Sadece fotoğraflarda, videolarda göreceğiz. Ama senin orada paran varsa, senin orada bir elli euro, senin orada bir yüz euro varsa, bil ki kıyamet sabahına kadar orada, o Japonya'da veya başka bir ülkede kılınan namazlara ortaksın. Bundan daha büyük bir holding, bundan daha büyük bir şeref bir mümin için olabilir mi? Evimizde oturduğumuz yerde vermiş olduğumuz parayla kılınan namazlara, yapılan secdelere, okunan Kur'anlara sen ortak olmuş olacaksın. Dolayısıyla bu infak kampanyamıza her bir kardeşimizin istisnasız katılması, buna destek vermesi boynumuzun borcudur diyorum. Yüce Rabbim yaptığımız bütün amellerimizi dergâh-ı izzetinde kabule karin eylesin.